Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf sosyal bilgiler dersi yeryüzünde yaşam konusuyla ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. İlk sorumuzla hemen başlamadan önce sevgili öğrenciler ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bundan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. İlköğretim video nokta com, ders ekranı nokta com bana ait olan internet adresleri, buradan da yine video takibi yapabilirsiniz. İlk soru. Türkiye fiziki haritasında yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşabilirim diyor bize. Şimdi bakın Türkiye siyasi pardon fiziki haritası ekranda gözüküyor. Ne var burada? Bir yeşil renk, sarı renk ve kahverengi renk görüyorum. Şimdi baktığımız zaman yeşil niye? Ovaların olduğu yer. Yani çevresine göre alçakta kalmış düzlükler değil mi? Sarardıkça hafif kahverengiye doğru gidildikçe, yani sol taraftan sağ tarafa doğru gidildikçe zaten yükseltinin arttığını ben bu haritadan görebiliyorum. Yeraltı kaynaklarına ulaşamam, nüfus yoğunluğuna ulaşamam, turizm bölgelerine ulaşamam ama yükselti basamaklarını bu Türkiye fiziki haritasından ovalarını, denizlerini, akarsularını, dağlarını, platolarını, göllerini görebilirim. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisini Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir diyor bize. Özel konum bir yerin okyanuslara, denizlere, boğazlara ve komşu ülkelere, yükselti ve yer şekillerine, yeraltı ve yerüstü zenginliklerine göre konumudur. Acaba hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir? Farklı iklimlerin görülmesi, dört iklimin yaşanması sevgili öğrenciler. Üç tarafın denizlerle çevrili olması hemen eledik gitti. Kuzeyden güneye gidildikçe sıcaklığın artması diyor. Kenarda kalsın, petrol ve doğalgaz zengin ülkelerle komşu olması. Şimdi sevgili öğrenciler, bunlar bizim özel konumuyla ilgili petrol ve doğalgaz zengin ülkelerle komşu olması. Farklı iklimlerin görülmesi de yine aynı şekilde. Acaba bizimle mesela yan komşumuz işte Irak'ta, İran'da acaba dört mevsim görülüyor mu? Aynı enlemde bulunanlar da görünüyor mu? Kesinlikle hayır. Şöyle diyebilirim burada. Dünyayı çizdim şu şekilde. Dünyanın bir ekvatoru olsun değil mi? Şöyle bir ekvatoru çizdik ve Türkiye'nin yeri bu tarafta şöyle bir yerde. Üst tarafının kuzey, alt tarafının da güney olduğunu unutmayalım. Kuzeyden güneye doğru gidildikçe sıcaklığın artması enlem farkından dolayı sevgili öğrencim. Yani ekvatordaki sıcaklıkla kutuplardaki sıcaklık enlem farkından dolayı e, değişiklik gösterir. Yani yukarı doğru, güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Dolayısıyla bu e, ülkemizin kuzey yarım kürede olmasıyla ilgili bir durumdur. Bu da zaten matematik konumuna geçer. Doğru cevabım C seçeneği. üç numaralı sorumuz aşağıdakilerden hangisi kutup ikliminin özelliklerinden birisi değildir diyor bize. Hava sıcaklığı yıl boyunca sıfır derecenin altındadır. Kutup iklimi yukarı taraflarda sevgili öğrenciler, Antarktika bölgesinde ya da Kuzey Kutbu'nda. Bunu görebilirim ben. Eskimolar kutup iklimin görüldüğü yerlerde yaşarlar. Doğrudur. Köpeklerin çektiği kızaklar önemli ulaşım aracıdır. Ee, köpekler orada bir e, Alaska kurtları olur tarzında Böyle mavi mavi yeşil yeşil gözlü olan kurtlar ve arkalarındaki kızağı çekerler. Önemli bir ulaşım aracıdır ama her taraf buz. Nasıl sen orada tarım ve hayvancılık yapacaksın acaba? Doğru cevabım özelliklerinden birisi olmayan B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekiz sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. İlkokul seviyesi olan bir, iki, üç, dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, lise grubu olan dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen Türkiye haritası üzerinde gösterilen iklim tiplerine ait doğal bitki örtüsü, örtüsü sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, ülkemizde üç türlü iklim görülmektedir. Akdeniz'e kıyısı olan Ege bölgesi de buna dahildir ve Marmara bölgesinde alt tarafları güney kısımlarında Akdeniz iklimi, Karadeniz kıyısı boyunca Karadeniz iklimi ve iç kesimlerde İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da e, karasal iklim görülür. Çocuklar, Karadeniz deyince ormanlık alanlar aklımıza gelir. Bozkır'ı sildim buradan, Maki'yi sildim değil mi? Aynı zamanda bilgi sorusudur. Karasal iklim ise bozkırdır. Karadeniz'in orman, karasal iklimin bozkır, Akdeniz iklimi de maki denen fazla uzamayan ağaç topluluklarından oluşan bir doğal bitki örtüsü vardır. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, ben Erzurum'un ilçesi olan Oltu'da yaşıyorum. Kışları çok soğuk geçtiğinden İzmir'deki dedemin yanına gidiyorum. Burada kışlar daha ılık geçiyor. Hatta bazen küçük bir ısıtıcı ile kışı geçirdiğimiz oluyor. İzmir ve Erzurum arasındaki sıcaklık farkı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir diyor. Ben ülkemiz için şöyle bir dikdörtgen diyorum. Çocuklar, İzmir bu taraflarda bir yerde, değil mi? İzmir bu taraflarda bir yerde, Erzurum da bu tarafta bir yerlerde. Yani ikisi yaklaşık olarak aynı enlem üzerindeler. Eğer her taraf, yani bunların e, denizellik özelliği olmasaydı, yükseltileri aynı olsaydı ya da özel e, konumları benzer olsaydı sıcaklıkları aynı olurdu. Acaba sıcaklıkların farklı olmasının sebebi nedir? Çocuklar, ülkemizde soldan sağ tarafa, yani batıdan doğuya doğru gidildikçe daha demin fizik haritasında da baktınız, yükselti değişir. Yükselti artar hatta. Sıcaklık farkı ne olabilir? İzmir'in Erzurum'a göre daha batıda olması. Hayır tabii ki. İki şehrin arasında uzun mesafenin olması. Hayır tabii ki. Erzurum'un yükseltisinin İzmir'den fazla olması. Erzurum Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin damıdır sevgili öğrenciler. Dam en üstte yer alır. Yani en yüksek olan bölge Erzurum Kars civarıdır. Ki sebebi de bu. Yükseklik farkından kaynaklanan sıcaklık farkı vardır. Doğru cevabım C seçeneği.
Bir diğer sorumuz, Türkiye'de bulunan bir dağın güney yamacındaki bir köyün sıcaklığının kuzey yamacındaki köye göre daha fazla olmasında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler, daha demin biz bunu ekvator, ekvator olarak da gösterdik. Şöyle bir orta çizgi çizersek Türkiye'de burada bir yerde ve burada bir tane dağımız var. Şimdi burasının güneş buraya dik geliyor. Burasının alt taraflarının sıcak, kuzey tarafının ise e, soğuk olmasından bahsediyor burada da, değil mi? Niye? Çünkü güneş ışıkları, ışınları buraya, yani e, güneşe bakan tarafa, güney olan tarafları, güneşe bakan tarafa bakıdan kaynaklı e, daha sıcak olması beklenir sevgili öğrenciler. Onun için e, hani e, yukarı doğru geliyor. Şu şekilde düşünebilirsin. E, güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre e, daha sıcaktır. Doğru cevabım B seçeneği. İşte karıncaların diyor ki kuzey tarafına doğru yuvalarını yaparlar. Tamam, işte karınca yuvalarına bakarak da oradan e, kuzeyi veya da güneyi çıkartabilirsin. Kesinlikle doğru. Aslında o da bir nevi bakıyla ilgili bir durum. Çünkü yukarıdan kuzey tarafından soğuk gelir, onu kapatmak için kuzey tarafını, yuvanın kuzey tarafını örtü, örtüyorlar ki soğuk içeriye doğru gelmesin. Bakıyla ilgili bir durum. Cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, Türkiye aşağıdaki haritada Türkiye'nin bitki örtüsü gösterilmektedir diyor. Türkiye'deki bitki örtüsünün çeşitli olması, baksana her renk var. Yeşili, moru, mavisi, lilası, turuncusu, açık mavisi, turkuazı, her şey var. Acaba bitki örtüsünün çeşitli olmasının temel sebebi nedir çocuklar? Ee, dağların doğu batı yönünde uzanması, yükseltinin fazla olması, üç kıta arasında olması, bu tamamıyla iklimle ilgili bir durumdur. İklim, o yörede yaşanan uzun yıllar yaşanan sıcaklıklar. Mesela Karadeniz ikliminden dolayı fındık yetişiyor. Ya da Akdeniz ikliminden dolayı bazı yerlerde muza kadar yetişiyor. Ejder meyvesi yetiştiriyoruz. Tropikal bir meyvedir mesela. Karasal iklimden dolayı şeker pancarıdır, e, buğdaydır, her tarafta var. E, bu iklimin çeşitli, yani her taraf eğer karasal iklim olsaydı bizim bu ülkede yetişenleri söyleyeyim sana, şeker pancarı olurdu, buğday olurdu. Ama bir tarafta Karadeniz iklimi farklı sıcaklık özellikleri, iklimsel özelliklere sahip, işte en fazla yağış aldığı sonbahardır, yazın da yağış alır mesela, değil mi? Bu olayların temel sebebi farklı farklı sıcaklıkların görülmesi. O da iklimle ilgili bir durum. Cevabım D seçeneğidir.
Bir diğer sorumuzla devam edelim. Buna göre iki ülkenin hangi bakımdan benzer olduğu söylenebilir diyor bize bakalım. Türkiye araştırma için gelen bir grup öğrenci Türkiye ile Yunanistan'ın bitki örtüsünün büyük oranda benzer olduğunu görmüştür. İkisinin de Akdeniz'e kıyısı vardır. İkisinde de Akdeniz iklimi görülür sevgili öğrencim. Yunanistan'ın da yine iç tarafına doğru, yani yukarı taraflara doğru, Balkanlara doğru, kuzey tarafa doğru. E orada da karasal iklim var. Değil mi? Ondan dolayı benzer olduğunu söyleyebiliriz. Ee, buna göre bu iki ülkenin hangi bakımdan benzer olduğu söylenebilir? Hani Akdeniz ikliminden bahsettim, karasal iklimden bahsettim. İklimsel özellikleri, çünkü bitki örtüsünü oluşturan en büyük etmenlerden birisi de iklimdir. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, ülkemizde görülen Akdeniz ikliminin özellikleri şunlardır. Yazları sıcak ve kuraktır, kışları ılık ve yağışlıdır. Buna göre Akdeniz ikliminin hakim olduğu kıyı bölgelerde aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin gelişmesi beklenemez? Dikkat et, kışları ılık ve yağışlıdır. Yağmur yağışlı. Sen burada nasıl kış turizmi yapacaksın? Yani Antalya'da bir kış turizmi bekleyebilir misin? Yukarı tarafları söylemiyorum. Orada Akdeniz iklimi yok. Karasal iklim var. Onları söylemiyorum. Seracılık yaparsın. Yani Antalya, Hatay, Adana, Mersin, bunlar seracılığın başkenti ülkemiz için. Yaz turizmi deyince Antalya gelir aklına. Tarım deyince yine mesela şu mevsimde işte Ocak, Şubat, Mart, çocuklar tarımda Antalya'ydı, Mersin'de, Adana'ydı, Hatay'dı. E, Türkiye'nin bütün yükünü çeker. Ama kış turizminde ılık geçiyor. Hani kış turizminin olması için Bursa gibi, Erciyes gibi, değil mi? Palandöken gibi e, sert bir kışın geçmesi, bol kar yağışının olması gerekiyor. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, Türkiye'de yaz mevsiminin kurak geçtiği ve kış mevsiminin soğuk ve karlı olduğu. Dikkat. İklimlerde tahıl üretimi yapılmaktadır. Özellikle İç Anadolu bölgesi. Bu iklim türünde aşağıdaki fabrikalardan hangisinin kurulması daha uygundur? Çocuklar, iklim bitki örtüsünü, yani orada yetiştirilen ürünleri etkiler. E, orada yetiştirilen ürünler de oradaki çevrenin ekonomi durumunu fabrikasına kadar etkiler. Şimdi tahıl üretimi yapıyorsun. Tahıl üretimi buğdaydı, arpaydı vesaire vesaire. Hangisinin kurulması daha uygundur? Yani o buğdayı, tamam, ne yapıyorsun o buğdayı? Öğüttün, un yaptın, undan ekmek yaptın, ekmek ve tahıl ürünleri. En güzeli ne olur burada? Gidin İç Anadolu'da Konya, Kayseri, Nevşehir, Yozgat tarafı, Kırşehir taraflarına bakın. Her bir ufak da olsa bir un fabrikasını, bir şeker fabrikasını görebilirsiniz. Doğru cevabım D seçeneği.
Bir diğer sorumuz, yukarıda bazı özellikleri verilen maden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Artvin, Kastamonu, Diyarbakır, Elazığ illerinde rezervleri bulunmaktadır. Kolay işlenebildiği ve iletken olduğu için direkt bakır sevgili öğrencim. Kabloların içerisinde turuncuya benzeyen bir tel çıkıyor ya, işte ondan bahsediyor. Elektrik ve elektronik eşyalarda süs eşya yapımında kullanmaktadır. Bakırdan bahsediyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, akarsular üzerine yapılan barajlar sayesinde elektrik enerjisi elde etmek mümkündür. Fakat bunun için akarsuların bazı özelliklere sahip olması gerekir. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan akarsu elektrik üretimine daha uygundur? Denize dökülen, çoğu denize dökülüyor. Uzunluğu kısa olan, akış hızı fazla olan, tarımsal sulama için kullanılan. Akış hızı fazla olan, nasıl yaparsın bunu? Mesela özellikle Doğu Anadolu'da değil mi? Büyük barajlarımız var Güneydoğu Anadolu'da. Fırat, Dicle e, nehirleri üzerinde büyük Keban'dı, Atatürk'tü, Karakay'dı, bu tarzdan barajlarımız var. Orada yükselti, eğim fazla. Eğimin fazla olması ne demek? Onun daha hızlı akması demektir. Daha hızlı akınca oradaki türbinleri daha çok döndürür ve elektrik enerjisi ortaya çıkıyor. Yani bu tarz e, akarsularda e, akış hızı fazla olursa üzerine e, barajlar, e, H E S'ler kurulabilir. Doğru cevabım C seçeneğidir. Çocuklar dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum bunlardan haberdar olmak için. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.